Tüm dünyada Covid on dokuz salgınının etkilediği başlıca alanlardan biri eğitim oldu. Bu süreçte eğitim alanında hızlı bir dijital dönüşüm yaşandı. Peki ülkemizde bu dönüşüm engelli bireyleri ve özellikle görme engellileri nasıl etkiledi? Maalesef Türkiye'de eğitim alanında yaşanan dijital dönüşüm görme engelli bireyler için erişilebilir olmadı. Peki neden dijital eğitim görme engellilerin ihtiyaçlarına göre düzenlenemedi? Aslında her şey evrensel tasarım ilkelerine aykırı, kapsayıcı eğitim anlayışından uzak olarak hazırlanan içeriklerin üretimiyle başladı. Uzaktan erişime açık ders ve materyaller, alternatif veya sesli betimlemeler bulunmayan görsellerle yapıldı. Eğitim alanlarında görme engelliler için tasarlanmış mekanların yerini kısmi erişimli sanal sınıflar aldı. Sosyalleşmeye ve kaynaştırmaya dayalı hiçbir ortak online etkinlik yapılmadı ve görme engelli öğrenciler eğitim haklarını kullanamadı. Bilgiye erişim temel insan hakkı ve bu hak, alternatif eğitim koşullarıyla dijital dönüşümde engelleri aşmamızı sağlayabilir. Eşit bir dijital dünya kurmak aslında hiç de zor değil. Çünkü herkes için erişilebilir yaşam mümkün.